Hazırlanışı 1. 1. Ilık su, maya ve şekeri karıştır ve 5 dakika beklet 1. 2. Zeytinyağı ve tuzu ekle 1. 3. Unu yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başla 1.4. Tezgaha alıp 6 ile 7 dakika elle yoğur 1.5. Hamuru top haline getir, kabın içine koy 1.6. Üzerini streçle kapat veya bez ört 1.7. Oda sıcaklığında 30 dakika mayalanmaya bırak. İkinci pizza sosunun hazırlığı ikinci 1. Küçük tavaya zeytinyağını koy ikinci 2. Ezilmiş sarımsağı ekle ve 1 dakika kavur 2.3. Domates salçasını ilave et, karıştırarak pişir 2.4. Kekik ve fesleğeni ekle 2.5. Yarım çay bardağı suyu dök 2.6. 2-3 dakika kısık ateşte pişir 2.7. Sosu ocaktan al ve soğumaya bırak 3. Hamurun açılması ve sosun sürülmesi 3.1. Mayalanmış hamuru iki eşit parçaya böl 3.2. Unlanmış tezgahta ince yuvarlak aç 3.3. Fırın tepsisine yağlı kağıt ser 3.4. Açtığın hamuru tepsiye yerleştir 3.5. Soğuyan sosu hamura yayarak sür 3.6. Kenarlara çok yakın olmadan bırak 4. Malzemelerin yerleştirilmesi 4.1. Rendelenmiş peyniri sosun üzerine serpiştir 4.2. Dilimlenmiş sucukları yerleştir 4.3. Mantar, biber, zeytin ve mısırı dengeli şekilde ekle 4.4. Dilersen tekrar biraz peynir ekle 4.5. Üst malzemelerin eşit dağılmış olmasına dikkat et. 5. Fırında pişirme 5.1. Fırını önceden 200 dereceye ayarla 5.2. Fırın tamamen ısınınca pizzayı orta rafa yerleştir 5.3. 15 dakika sonra kontrol et 5.4. Kenarlar altın rengi, peynirler erimiş olmalı 5.5. Gerekirse 2-3 dakika daha pişir 5.6. Fırından çıkar ve 1-2 dakika dinlendir. 6. Servis ve sunum 6.1. Pizzayı tahta servis tahtasına al 6.2. Pizza kesiciyle sıcak sıcak dilimle 6.3. Üzerine fesleğen veya pul biber serpebilirsin 6.4. Yanında ayran veya içecekle 6.5 servis yap 6.5. Sıcak servis ettiğinde peynir uzayan görüntü verir. Pizza fırından çıktıktan sonra keskin bir bıçak ya da pizza kesici ile dilimlenir. Yanına ayran, kola veya demli bir çayla servis yapılabilir. Dilerseniz üzerine kuru fesleğen ya da pul biber serpebilirsiniz.